Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfın ve bugün sizlerle beraber tank kapışması yapacağız. World of Tanks'teyiz arkadaşlar ama unutmadan hemen sizin için de güzel bir hediyem var. Tanktastic, yani Tanktastic yazarsanız, Tanktastic yazarsanız 7 günlük premium, 500 altın, harika bir tank ve tabii ki de o tankı sokabileceğiniz güzel bir slot, garaj slot verilecek. Ben de hemen aksiyona geçiyorum. Tankımı çektim altıma, hemencik her şekilde modifiyesini yaptım. Güzel bir şekilde hazır. Bayağı güzel olacağını düşünüyorum. 611 hasar verebiliyor ama tabii ki de ben bunlarda çok becerikli değilim. Ben daha çok hafif hızlı manevra yapabilenlerde becerikliyim. Bununla bir başlayalım, gerisini görelim. En doğru taktik her zaman paletlere vurmak. Bunlar daha çok uzaktan olduğu için paletlere vurun, tankı durdurun, sonra ırzına geçin yani, bu kadar. Bu arada oyun bedava biliyorsunuz değil mi? Ben en son bir sene, 1,5 sene önce canlı yayında falan oynamıştım. War Thunder'da oynamıştık hatta. Bayağı bir eğlenceliydi. Ondan önce de biraz birikimim vardı bu oyun hakkında. Çok efsanevi bir oyun aslında. Çünkü Dünya Rekorları kitabında yeri var. Artı bir de Gold Joystick ödülünü de kazanmış. Ve tabii ki de linki de aşağıda indirip oynayabilirsiniz. Free to play, herkes oynayabilir. <coughs> O dediğim Tanktastic kodunu da sadece yeni üyeler, yani yeniden indirip kullanacak üyeler için geçerli olacak. Bunu da dipnot olarak verelim. <laughs> Öyle çıkarsan işin biter kardeşim. O kadar kolayım lan. Dur, çekil önümden. Önümden Allah. Şimdi ise önüme girsen daha iyi olacaktı. Vur lan ağzına hadi. Vur. Ben vuramadım ama tabii ki de. Boşuna sevinmeyeyim şimdi. Aha, son bir abimiz kaldı. Alın onu da abi, paketleyin. Ben de geleydim be. Bitti. İlk el ilk zafer. Hey hey. Başlayalım. Sevdiğim tank. Sevdiğim harita. Himmelsdorf. Vur abicim. Şu mermileri çok seviyorum ya. Woohoo. Dur abi, tren yoluna gireyim ben. Dur dur. Oradan fena ekmek çıkar bize. Ez geç, ez geç. Şu parçalanma fizikleri de zaten mükemmeldi en baştan beri. Hey hey durun. Orası benim. Oo, kırıyormuşum. Niye bekledim ki o zaman? Her yer parçalayabiliyorum. Burada dikkat etmek lazım ama. Karşıdan da geliyorlardır. Hemen kendime bir gizli nokta bulmam lazım. <laughs> Görecek tabii. Ne sandın kardeşim? Hadi reload yap. Aa, ben alacaktım ama benim ekmeğimi kan doğrat diyecektim ve iki kişi daha geldi. Oğlum sen kime sallıyorsun? Nasıl sekti? O kadar vurdum lan.
Huu. Dur abi, bir arkadaş daha vardı. Bunu aldım paket. Geberin ulan. Nasıl delemiyoruz abi? Hah, işte bu. Deldi geçti abi. Ah be. Vur vur ağzına burnuna. Gir gir gir, gizlen gizlen gizlen. Lan arkamdan mı geliyor ya? Vur. İşte bu. Benim de hakkım vardı şimdi, kusura bakmayacağım. Abi yukarıdan mı sıkıyorlar bana? Alın alın, ele geçirin. Öldürmek değil, yeri alsanız da kazanıyorsunuz zaten. Bak geliyor geliyor geliyor. Oh mis gibi, gelin gelin. Gelin hadi. Arkayı... Abi kazandık mı? Bu kadar basit olur. 2'de 2 oynuyor. <laughs> Abi yenilgi mi? Oha, bizim yer aldılar. Öl lan, öl ulan, öl ayı. Yes. Reload yap, reload. Birini aldık. Biri cepte, tamam. Hasar verdi arkadan geldiği için. Benim canım az abi, sen az ileriden git. Yani full de. Genel olarak az. Oh shit. Kim lan o? No. Oh. <laughs> Abi fena götürdü beni ya. Yok artık. Bu kadarını beklemiyordum. <laughs> Aa, nasıl almadım? Vur abi. Yes, işte bu. Yakaladık tabii. Kaçar, bizden kaçış yok. Gel sen de gel. Hedefe gel. Aa, onu başkaları paketledi. Dur dur dur, şurada abi. Hadi. Woohoo! Bugün fenalardayım. Onlar ne yapacağız? Onlar çok uzakta. Aha da geldi geldi. Verilmiştir izin. Paketle şunları. Uhu, işte bu. 3'te 3. 2 mi? Asist mi yaptım birini? Lan gelseniz aşağı indirtmeyin. Çok uzun sürecek. <laughs> Durun, dokunmayın, benim o. Benim o abi. İşi bitti. Vurulur tabii ki de. Abi hala 2 veriyor bana. Ben vuruyorum onları. Ayıp. Hakkımı yemeyin. Son bir tane tank kaldı. Bu T127 ne güzel bir tankmış lan.
Boom. O da bitti. Abi bu kadar ya. Biz fenayız abi. Zafer. Evet, boyamayı hak ettim bence. Şunu bir güzel boyayalım. Karlı hava. O yüzden şöyle beyaz bir şey olsun. Gözükmesin. Satın al. Diğerler hep yeşil abi. Şurayı Türkiye haritasında ekleyelim. Harika. Abi Azerbaycan olsun diğerde. Türkmenistan yokmuş. <laughs> Bizim oradan oynayan olmadığı için yoktur. Şimdi abi yazı ekletelim. Rudy abi ekle. Tamam. Bu kadar özelleştirme yeter. Savaş. Yes. Evet işte bu.
Hedef uzaklaştı.
Allah asist verdi yine ya. Ben vuruyorum, asist veriyorsunuz. Ayıp değil midir kardeşim? Çekil çekil, gözükme.
Ateşe hazır.
İşte bu.
Geçti.
Zırhlarını delip geçer. Başka kim nerede abi? Şurada bir arkadaşımız var.
Hedef belirlendi.
Hedef belirlendiği gibi vurulur.
Palet hasarlı.
Gir gir geri gir. Gir abi.
Düşman zırhı hasar gördü.
Görsün.
Hedeften kalktı. Atışımız sekti.
Abi farklı bir noktaya. Yo, canım çok gitmiyormuş ya, iyi iyi.
Zırhını delemedik.
Bu sefer fena girdim. Tamam dur dur, dönüyorum farklı bir yerden. Kaç abi kaç kaç, o daha güçlü şu an.
Sonraki hedefi
<laughs> İşte bu. Harikayız abi. Tabi adamı da harcadık böylece ama. Teşekkür ediyorum adam.
Hedefi ateşe hazırız.
Hadi canını alayım. Ah, çok güçlüydü çünkü, ne yapayım, canım da azdı. Yoksa alıyordum valla. Ah, sona mı kalmışım ben? One on one mıydı? Ya olsun. Bir sonraki seferde alacağım.
Atış izni.
Paket. Hadi.
Düşman vuruldu. Bu delmedi.
Hadi. Yes.
Yakaladık.
Yakalarız tabi, ayıpsın. O beni gördü şu an. Kaç kaç kaç. Hadi geliyorum. Şu adamı alacağım.
Aha, hadi lan.
İşlerini bitirir.
Evet, ben alamadım ama asist oldu. Beni kim gördü az önce ya? Biri bir sıktı, bir namussuz arkadan vurdu. Aa, iki tane ben mi almışım bunda? İyi, güzel.
Hedefe ateşe hazırız.
Hadi bir tane daha. Aa, kaçtı. Kaçtı namussuz. Kaçışın yok kardeşim. Ölümün ellerimden.
Zırhını delemedik.
Aa, asist verdik. Hop, kaç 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 kaç, o gördü. Hadi adam oradan saldır. Çık hadi çık. Sen çıkmazsan biz geliriz. 3 kişi hem de.
Hedef belirlendi.
Yok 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 öyle bir dünya. Vurun ağzına vurun, dalın. Dalın şuna. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. <laughs> İşi biter tabii ki de. Hadi bir sonraki hedef gösterin bana. Oh be. 3 tane kilim var. Rekor bende. Son 3 tank yetişir miyim abi? Ben de istiyorum. Asist de olsa. Son bir tane tank kaldı. Onu da bana kalmadan paketleyecekler. Üşüştüler zaten. Bari sana sıkayım be, canım çekti. <laughs> Oo, hala dayanıyor. Bitti. Bitti abicim. Evet. Zafer bizimdir abicim. Harika. Zafer. Evet. Tanktastic koduyla siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Bir haftalık premium üyeliği, 500 altın, bir tane tank, bir tane de tankı koyabileceğiniz tank slotu. Bu kadar. Bir de üstüne tabii ki de oyun hakkında, genel tanklar hakkında detaylar, incelemeler ve bu oyunu sık sık oynayan ve 7/24 oynayabilecek insanlarla tanışmak istiyorsanız, kaynaşmak istiyorsanız World of Tanks'ın Facebook grubu var. Orayı da ziyaret edebilirsiniz. Onların da hepsinin linkini aşağıda bırakacağım. Size göre en iyi tank hangisiydi? Sizce hangi tankta daha iyi oynadım? Bunları yorum olarak belirtirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki bölümde, bu arada bir dahaki tank oyununda World of Tanks'te büyük ihtimalle direksiyonla oynuyor olacağım. Bunun için heyecanlanabilirsiniz. Bayağı bir eğlenceli olacak çünkü. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve her zaman gibi kendinize çok çok iyi bakın. Ve benimle kalın.